Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Kanalımıza arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Şu an 43 aboneyiz. İnşallah 50 oluruz. Olalım. Yorumlarda da istediğiniz oyunlar varsa onları da oynarız. Ve şimdi tek hesaplaşma başlayacağım. Ne oynasam? Hop. Tek hesaplaşma oynayacağım. Ha, bu arada Discord sunucumuzun da linki var açıklamalarda. Discord sunucumuza da oradan gelebilirsin. Ha, Nonolay'la da Nimo TV şu anda ekrana çıktı ID'si de. Orada yayınlarımız oluyor, gelirsiniz. Nereye nereye? <laughs> Salak ya, can basmadı. Ama saklan saklan, şimdi gelir biri vurur. Burada bir can basayım şurada 2 dakika. Bas bas bas, tamam devam et. Şurada üstte bir katliam var, oraya gitmem lazım. Hop. Nereye geliyorsun, nereye? Bunu da aldık buradan arkadaşlar. Şunu da şuradan alırsak. Şuralarda bir yerlerde adam var yalnız. Bak bak. Ay, olmadı. Dediğim şey olsa. Tamam, yeter bu kadar yük. Zaten bir kişi kalmış. Onu da inşallah alabilirim. Gel. İyi günler, iyi günler, iyi günler. Boşa ulti attım orada. Zaten alacaktım. Belliydi. Tekrar öyle yapabilirim. Şunun rütbesini bir 10 yapayım da. Şu an buna kasıyorum karakterin. Brawl Stars'ta VS de atabiliriz. İsteyenler yorumlara ID'sini bıraksın. Arkada ya ID'sini bıraksın onlar. Biz onları arkadaş ekleriz. Af vurmak çok eğlenceli arkadaşlar. Bu aralar af vurmak güzelmiş. <laughs> Şöyle sen de şunları bir tutarsan hani. <laughs> Oraya geçmiş şöyle.
Kaç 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 kaç. Gel, nereye kaçıyorsun lan? Dur. Gelme canım. İyidir o kanım. <laughs> Allah'ım ya, Rosa beni bir sal ya. Rosa'ya öldük arkadaşlar. Öldürdü bizi. Varsa bizden iyisi, o da bizden birisi de. Şunu şöyle vurdurabilirim. Vurduramam. Bir dakika. Deneyeceğim bunu yapmayı. Şöyle. Oldu şöyle. Gel gel. Kaçma. Lanım. Ya ama of. Salak gibi dalıyorum ya. Git. Devam ediyoruz. <coughs> Arkadaşlar bu arada videolarımızda kapı sesi, açılma sesi, birisi girme sesi, hava sesi, değişik sesler geliyorsa da kusura bakmayın. Öksürme sesi falan. Öyle sesler geliyorsa da kusura bakmayın yani. Bu ne yapıyor ya? Canına mı susadı? Orada duruyor olduğu yerde bana sıkmaya çalışıyor. Bak, nerede adam varmış onu öğreniyorum şu anda. Bunları alalım hemen hızlıca. Poco. Poco, Poco, Poco. Emprimo, Emprimo.
Gelsene lan, ne oldu? Bu adam normalde beni alabilir. Ama salaklık yaptı. Normalde beni çok rahat alabilir. Mantıksız oynuyor arkadaşlarımızın bazıları. Pusucu. Velet, pusucu veleti. Pusucu velet arkadaş, yapacak bir şey yok. Pusucu veletlerin biri işte onlar da öyle. Ya ben niye salaklık yapıyorum hep? Ben neden mal gibi öyle... Savaş topu girdim arkadaşlar. Bekle. Taktik yapacağım şimdi. Nasıl girmedi o top ya? Sanki atabilecek en net topu salak gibi gerizekalı aptal. Ver topu, ver ver. At da gör. Sen atamazsan seni gebertirim oğlum. Prens. Prens. Gel böyle, gel bana böyle. Ama işte bu takımla öyle gelme arkadaş. Bu gerizekalı mal aptal takıma mal ya mal. Aptal takım. Salak takım ya. Şu prens şuradan alın ya. Prens diye ismini koymuş gelmiş veletin tekidir. Oy, bak oyun oynamayı da bilmiyor salak ya. Bununla takım mı kurulur abi? Benim her girdim takım kötü. Sen al bari Colt ya, at şu golü ya. Salaktan bir şey olacağı yok.
Helal ya Colt, helal ya. Siyah diye bir adammış. Helal olsun vallahi, iki gitti attı yoksa o prens ya. İnşallah güzel takımdayızdır. Mortis var. Hamza Bey. Oynayın. Mortis'te oynatırlar. Abi git ya, ben nasıl söylüyorum abi, bana kimse vurmadı ya. Mal gibi bir şey ya. Oyun nefret ettirecekler bana. Bana kim vurdu, öldüm ben. Bir git şuradan. Bari. En azından Mortis'li güzel oynuyor. Gol attı baksana. İnşallah atmıştır. Umarım. Helal. Hamza. Güzel oynuyor Hamza. Sevdim. Hamza koş Hamza. Vur hadi Hamza. Sen buraya o topla gireme. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ali ne yapıyor bu Ali? Aptal Ali. Nereye basıyorsa can geri zeka.
Ultiyi de salak boş harcıyor. Gerizekalı çocuk ya bu. Al topu atacaksın işte. Ultiyi de boş harcıyor ya. Helal be Hamza ya. Sen olmasan ne yapacağız ya? Bir de yıldız oyuncu diyor buna. İşte arkadaşlar bu karakterin rütbesini yaptık hele şükür. Dükkandan da El Primo almak istiyorum. Yakın bir zamanda. Şimdi ne oynasak bilmiyorum. Uzun zamandır Nita'yı 15 yapmaya çalışıyorum uzun zamandır. Bir yapmadım. Oynamadım çünkü. Bunu da 15 yapacağım inşallah yakın zamanda. 2-3 güne 15 arkadaşlar. Ya da bir gün bile olabilir yani. Oynarsam Nita'yla. Karanlık Anka güzel. Kolaydı. Hemen yeni oyuna geçtik. Ah, hızlı hızlı hızlı. Abi biz yapamayacağız asla. Gol geliyor. Ya sen çıksana bir ya. Rosa sen çok oldun Rosa. Rosa sen çok oldun abi. Rosa çok oldu ama. Hop ben geri kaçarım. Dur bekle. Helal be. Gel böyle gel.
Ah! Arkadaşlar, Allah'a darılmaya başladım abi. Yeniyoruz yeniyoruz, durun durun durun. Gitme. Yeniyoruz. Saklan saklan. Çaktırma, yeniyoruz. Bu ne ya, bu kadar maç mı uzun sürer? Bu kadar basit. Zafer arkadaşlar. Bugünkü videomuz buraya kadardı. YouTube kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bay bay.